Hadi oynayalım. Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Daha arkadaşım sesi gelmiyor. Hadi başlat kanka. Hey. Sesi aç, sesi aç. Sesi aç. Evet arkadaşlar, arkadaşımla oynuyorum YouTube'dan. Lords of Ultra. Ona da abone olabilirsiniz. Lord of Ultra da onun adı. Abone olun. O da arkam arkadaşım. Oyunu o da P U B G videosu çekiyor ama Lite da çekiyor, Mobile çekiyor. Ona arkadaşlar öyle arkadaşlar. Çok sahibiyiz arkadaşlar. Hadi oynayalım bakalım. Mikrofonunu kapat kanka. Dur bakayım yazalım.
Bring up voice chat.
Kanka duyuyor musun beni? Hadi atlak.
Diyorum diyorum. Video çekiyorum da. Tamam hadi atlat. Listeye mi atlıyoruz? Nereye atlıyoruz la biz? Ha tamam. Buralara atlayalım, iyi. Bak şuraya doğru git. Sakin yere gidelim.
Oğlum sessiz sohbet etsene sen.
Ha?
Bring up voice chat.
Açık lan.
Form up on me.
Sesim aç, sesim açık. Dur yazayım bir. Ses açık. Ses açık ya. Gelmiyor mu?
Oğlum niye konuşmuyorsun peki?
Allah. Lan ses gelmiyor mu?
Ses gelmiyor. Kanka ses gelmiyor ama. Dur bir daha konuş.
Ses gelmiyor mu?
Ses gelmiyor kanka.
Lan o zaman beni nasıl anladın?
Oğlum seste problem var lan. Tamam kanka boş ver, gel gel. Gel yazarak konuşuruz gel. Yazarsın.
Aa, nasıl ki?
Takım arkadaşı öldü bu arada. Bizi dikkat oynayın. Yani dikkat oynuyor.
Bring up voice chat.
Kanka bana mı diyorsun? Benim ses açık. Benim ses geliyor mu?
Evet, sesin geliyor.
Ha tamam kanka ama senin ses gelmiyor. Ben olayı anlamıyorum şu an. Değişik. Aynen kanka olabiliyor. Oyun işte. Şu an biz harbi alanın içindeyiz. Kanka bari yolun ortasında bir şey yazmaya çalışma, tamam mı? Evet alandayız oğlum. Yolun ortasında böyle şey yapma. Şimdi birisi gelir kafana sıkar. Çok problem olur. Yani kendini güvenceye al, öyle konuş.
Get in the car.
Aynen kanka arabaya binek. Gel kanka sen sür. İşaret bir şey atmışlar önümüzden. Aynen kanka oğlum oha. Kanka dikkat et, burada adam var. Tamam tamam dur dur. Bak bir şey olur. Bir- Birileri sıkıyor kanka arkadan de.
Aynen kanka iki tane atmışlar. İleride en taraf vardı, biz sağ tarafa doğru gidelim. Yani sol tarafa doğru gitmeyek. Adam vardır.
Enemy. Enemy down.
Kanka dikkat edelim. Adamlar tutuyor.
Aga.
Kanka oha. Gerçek adamlar var. Bu taraftan.
Enemy. Enemy down. Enemy.
Kanka dikkat et.
Enemy down. Enemy. Enemy.
Anana.
Help.
Allah cezanı kanka öldük ya. Ya kanka gel lobiye gel gel. Zaten yaralan.
Ya. Güzel oynadık. Güzel oynadık ya.